Tekirdağ'ın coğrafi işaretlerinden biri olan Karacakılavuz dokumalarının yaşaması için çaba harcayan Karacakılavuzlu Hatice Çınar, 20 yıldan beri hemşehrilerine dokumacılık kursu veriyor. Tekirdağ Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi'nde açılan el sanatları kursuna katılan kursiyerlerin açtığı Cumhuriyet'in 100. yılında Geçmişten Geleceğe İzler sergisinde Karacakılavuz dokumaları da yer aldı.
Hatice hocamız.
Usta öğretici 63 yaşındaki Hatice Çınar'la Karacakılavuz dokumasının Tekirdağ'dan New York'a uzanan öyküsünü konuştuk.
Tekirdağ'ın coğrafi işaretlerinden Karacakılavuz Dokumaları Geçmişten Geleceğe İzler sergisinde sanatseverlerin beğenisine sunuldu. O dokumalar yapılıyor. Peki o dokumaların arkasında neler var? O dokumalara kimler neler öğretiyor? Şu an yanımızda usta öğreticisi Hatice Hanım var. Hatice Hocam merhabalar, kolay gelsin.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz. İsmim Hatice Çınar. Tekirdağ Kültür Müdürlüğü atölyemizde Karacakılavuz dimi dokumamızı usta öğretici olarak öğrencilerime öğretiyorum.
Hatice Hocam nasıl başladı, nasıl karar verdiniz? Öncelikle yapmaya nasıl karar verdiniz usta öğretici olmaktan da ziyade?
Şimdi benim babaannem, annem, büyük annem bunlar dokumacıydı. Ben doğdum.
Siz Karacakılavuzlusunuz.
Ben kendim Karacakılavuzluyum. Evet doğru. Karacakılavuz do- orada doğma büyümeyim. Benim büyük annem, annem, koca ana deriz biz amcam, büyük amcamızın eşine. İşte büyük annem, koca anam bunlar dokuma yapardılar. Ben doğdum dokumanın içinde deyim öyle.
Aileden gelme bir gelenek aynı zamanda.
Aileden evet. O zaman sorardım ki hani bu neden derdiler ki biz Bulgaristan'dan gelirken bile biz bu dokumaları hani manda arabası o zaman at arabası bile yokmuş yani manda arabasında biz bu dokuma tezgahını altına koyduk ve getirdik. O zaman ihtiyaç olarak ama benim yetiştiğim zaman işte peşkir dokuma dediğimiz onlardan gömlek yapılıyordu. İşte yani iç çamaşırı olarak onları yapıyordular.
Coğrafi işaret aldığı için zaten aynı zamanda mutlu ve gururluyuz. Bu aynı zamanda sadece Tekirdağ'ın değil, Türkiye'nin de bir başarısı.
Evet.
Karacakılavuz kadınlarına bağlıyız bu anlamda.
Ya Tekirdağ'daki yani ben şimdi 20 yıl oldu burada Tekirdağ'da işte Halk Eğitim Müdürlüğü bünyesinde, Kültür Bakanlığı'nın açtığı kurslarda Kültür Müdürlüğü bünyesinde ben sıradan usta öğreticilik yapıyorum.
Onlar sayesinde gururluyuz tabii ki.
Belki 450 kadını geçti. Öyle diyeyim. Onlar tabii onlar başardıkça ben daha mutlu oldum. Şimdi de Emine Erdoğan'ın Cumhurbaşkanımızın eşi şeyde dokuma atlasına zaten benim ürünlerim gitti. Emine Erdoğan da New York'ta şeyde dokuma sergisinde Türk evindeki olan sergide orada da benim ürünlerim olduğu için gerçekten bu hem fazla beni daha gururlandırdı. Yani bu işi yaptığımı bu sene daha çok tadını duydum desem doğru olur yani. O kadar güzel oldu benim için. Şimdi de Sergimiz var. İşte öğrencilerimiz de bu şekilde devam ettiriyoruz.
Biz de kadınlarımıza gurur duyuyoruz. Peki
Bugüne kadar yüzlerce dokumacı yetiştiren Hatice Çınar, Karacakılavuz dokumasının özelliklerini anlattı.
Buradaki arkadaşımız peşkir dokuma dediğimiz ince dokuma. Yani seba örtüsü, masa örtüsü o şekilde.
onlar ince dokumaya giriyor.
Evet, o ince dokumaya giriyor yani. Bunlar yünlü dokuma, bizim dimi dokuma dediğimiz.
Kendi içinde ayrılıyorlar bunlar böyle.
Evet, evet.
İpleri de ona göre tabii ki farklılık gösteriyor.
Tabii sayıları da ona göre farklı mesela. Bu şimdi pano yapacak arkadaşa kenarlarından bıraktık. Panonun santimine göre. İşte yolluk yapacak arkadaşın sayısı ona göre oluyor. Seccadeninki daha farklı oluyor. Böyle sırayla hepsinin yani dokunacak ürüne göre çözgülerimizi hazır ediyoruz.
Evet, iplerin e, kalınlığı da ona göre değişiyor tabii ki.
Ya tabii ki tabii iplerin çözgü ipleri zaten aynı numarada oluyorlar. İçindeki atkı ipleri de aynı. Yalnız desenlerde farklı çalışma oluyor.
Burada ne yapılıyor?
Şimdi buradaki arkadaşımız seccade yapıyor.
Seccadede ipler nasıl oluyor?
Seccadede ipler hep aynı ipler ama desenler farklı. Daha ağırlıklı desen oluyor mesela. Bu, şimdi buradaki arkadaşımın büyük koç boynuzu dediğimiz işte civan kaşı dediğim muskalar desin dediğim desenle seccadeyi başlamış oldu şu anda. Bu arkadaki arkadaşım buzlu bardak desenimiz dediğimiz o da böyle yani renklerini kendimiz zaten. İşte gözümüze evet buzlu bardak desenin ismi o buzlu bardak evet.
Buzlu bardak. Şu herhalde.
Desenin ismi o.
Desenler de kendi içinde tabii isimlendiriliyor.
Tabii ona göre farklı oluyor yani.
Burada ne yapılıyor?
Oradaki arkadaşımız da seccade yapıyor.
Seccade daha yoğun şekilde herhalde yapılıyor.
Şimdi ona talep vardı, onun için siparişlerimiz vardı, onları yapıyoruz. Böyle.